Herkese merhaba arkadaşlar, Minecraft serimizin otuz sekizinci bölümüyle karşınızdayız ve yanımda zor taralık var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk babuli.
Evet, Eren var kardeşim. Şurada gördüğünüz üzere video dışı bir tane kuyu yapmışlar.
Yeni bir kuyu.
Bakalım içinde ne var. Ama portla çıkabilir.
Selamun aleyküm abi.
Lan oğlum bu kim ha? Arkadaşlar bugün üç kişi üç kişi M C oynuyoruz.
Balık çıktı.
Bakalım başımıza ne gibi durumlar gelecek.
Ha, Emo keşke şey yapsaydık lan. Sen şey oltayla böyle çekseydin ben gelseydim.
Lan bu kim?
Lan oğlum bu kim ha?
Lendir.
Dın dın dın.
Sen kimsin Bobby?
<laughs> Aga Bobby geldi. Bobby'nin laneti. Kardeşim, kardeşim.
Bekle abi.
Herif uçtu gitti.
Bir de video dışı Elytra da kastık.
Arkadaşlar.
Onu görmedim.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar bu arada geçen bölüm biz End'deydik hatırlıyorsunuz. Ee, video dışı Murat dayanamamış ve elektralara kasmış abi.
Abi Emo çünkü iki, iki hafta gelmedi. Ben de dayanamadım.
Zurna dürüm.
Topladım Elytraları kastım.
Oha ne oluyor lan?
Bob, siz
Bobby taklaya geldi. Herif madene gitti.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar efsane dörtlü ile M C serimize devam ediyoruz.
Bobby nasıl ışınlandı orada?
Yanımda Eren var, Murat var, bir de Berat var.
Şimdi şu, şu hayvanatlar, hayvanatlardan biri benim değil mi?
Hoş geldiniz dayı.
Hoş bulduk abi.
Dayı.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Kardeşim.
Yani kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Kardeşim, kardeşim.
Bak Babali. Onu bunu boş ver. Gel Berat senle uçacağım. Uça uçacağım. Abi bir dakika benim. Tamam nasıl uçuyoruz şimdi biz?
Abi
Bak iki kere bak.
Berat gel gel.
olsun mu? Bu bölüm şey olsun mu?
Bak koşarken iki kere boşluğa bas sonra şey.
Elitra, elitra yarışları yapalım.
Tamam tamam tamam.
Elitra yarışları yapalım.
Ne yapalım?
Bir dakika.
Oğlum dur onu şimdi yapmayak bu arada.
Elitra yarış yeri.
Oy, dur dur.
Onu sonra yaparız.
Edit'e böyle şey yaparız kanka.
Sonra büyüğünü yaparız.
Bir map indiririz ondan yarışırız. Ya da biz kendimize parkur yaparız.
Evet evet.
Gel gel Berat. Ta bizim buradan şey suyun oraya kadar uçalım aynı anda.
Aga yalnız bana bir set çekmemiz
Hadi.
Dur dur ben de geliyorum.
lazım.
Tamam dur çekeriz. Arkadaşlar hadi bakalım.
Çekeriz çekeriz.
Elytra nokta avimiz tamamlandı. Şimdi dev ekip uçuyoruz.
Aga benimki büyük ihtimal, benimki büyük ihtimal kırılacak ama.
Hadi bakalım. Oğlum kırılmazlık basmadık mı oğlum ona?
Lan o- oğlum k- kırma o zaman.
Neyse hadi üç, iki,
Oğlum bir daha vermem bu arada Elytra haberin olsun.
Ha şey var zaten.
bir, uç. Kardeşim, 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 kardeşim. Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Ha şey var zaten. Aga bu arada düşersem öleceğim.
Ay.
Aga çok iyi.
E çünkü kırılması çok az kaldı.
O zaman düş.
Lan
Oğlum
Oğlum çok iyi.
kırıldı.
sakın ben gibi hissediyorum.
Az su varmış lan su varmış sorun yok.
Oo, abi çok iyi be.
Döndüm, sudan döndüm, geri gidiyorum bizim eve.
Tamam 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 tamam.
Tamam.
Aa suya girdim. Lan oğlum suya düştüm. Hop abi çok iyi be arkadaşlar uçuyoruz.
Oha indirme. Selamünaleyküm babuşka.
Mo geliyorum babule. Oğlum lan Lego. Oo, bu ne?
Havada vuracağım.
Oy. <laughs> Gebermedim.
Şu anda da işte
Arkadaşlar yedi bir like. Çok güzel oldu.
Deli bir like.
Hadi bakalım.
Ay Ender Pearl çıktı.
Kardeşim bak ilk sana bir set çekiyoruz tamam mı? Bobby. Arkadaşlar bugün çalışmaya başlıyoruz.
Beyler arkadaşlar bundan sonra herkes kendi
Şimdi Eren.
Diamond var.
yaşasın diyenler zıplasın.
Ne?
Ne?
Ne diyenler?
Artık belediye başkanımız olsun. Fazlalaştık artık.
Harbi aga, belediye başkanı bundan sonra benim.
Tamam yedi kişi olduk oğlum.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Bizim sınıftan üç kişi daha gelecek. Hatta bir kişi geldi, iki kişi
Aynen.
Yürü, verme, yürü, yürü, verme, yürü, yürü.
daha gelecek. Tamam. Artık başkan. O zaman seçimi de neyle? Oyla yapacağız.
Seçimi
Seçimi o zaman
Evet.
bütün herkes gelince yaparız oğlum.
bir saniye, görev, görev, görev paylaşımı yapıyorum ben.
Evet evet.
Ee, bu ilde güzel olan Okşi.
Ha, sadece sadece üç tane üç tane aday olsun sen sadece.
Bir saniye, bir saniye. Bu ilde güzel olan kim?
<laughs> Obji.
Ben var. Bak.
Tamam. Okşi sen e, belediye binasını yapacaksın, bir de seçim yerini yapacaksın içinde.
Söyle. Tamam.
Tamam bak on,
Şey yapayım bak.
Evo abi, Evo abi.
ama onu bunu boşver de. Hı.
Dur, dört Aralık.
Bak.
Sen şey
Bak böyle konsey gibi bir yer yapayım. Bekle Bobby. Bir dinle.
aynen bak konsey
Konsey gibi bir yer yapacağım.
Oy oğlum çok deli olur lan.
Ay, ay pardon yanlış oldu. Herkes eline böyle kağıt ve kalem al. İşte oradan notlarını ok- okusun işte.
<laughs> Arkadaşlar çok deli olacak.
Kendi vaatlerini yazsın. Kendi vaatlerini söylesin.
Oha. Oğlum bayağı iyi olacak.
bak konferans bak Okşi konferans odası yap, bir de toplantı odası yap falan.
En mantıklı. Tamam.
Hmm.
Bakan falan atma.
Bak hatta sistem falan yapacağım. Herkesin oyu oyu gösterilecek falan atılacak oraya kutuya.
Oo, bir dakika.
Sen şey bir tane kağıdı bir tane kağıda yazalım işte.
Aga bizim kanka bizim belediye
Niye?
Ya ben halledeceğim.
binası vardı zaten haritada. Dur bak.
Huniyle alacağım falan.
Kanka
Ben
Dur dur.
onu
şimdiden başlayayım mı?
Göreve devam. Dur görev paylaştırması. dört Aralık kanka sen kitap ve tüy kas. yedi tane veya e, Evo sen
aynen.
Ya bütün ben zaten kitap için yeteri kadar var oğlum.
şimdi belediye onu
Bayağı bir şeyimiz var.
Ama herkes a- aday olmaz belki. Herkes aday olmaz.
herkes
Kanka üç üç tane aday olsun. üç tane aday olsun.
bence iki,
Hayır, isteyen herkes aday olsun.
Adayları a- kanka şey kura kura çekerek yapalım bence adayları seçmeyi.
İsteyen herkes aday olsun. Hayır oğlum herkes aday. İste, isteyen, isteyenler aday olsun sadece.
Ben aday olmak istemiyorum babişka.
bence iki tane iki tane aday yeter.
Tamam oğlum o zaman olma. Git kitap git tü- tüy kas. Eren bu elmasları sen mi dızladın yoksa Bobby set işi mi aldı?
Ee,
Ben almadım.
ee, aga, evet kanka bende kalmış. Tamir etmek için almıştım da.
Ya, bak, dızlamış işte.
Oo, abi çok güzel ya.
Bobby'ye ver de sen.
Arkadaşlar Elytra bulmamız güzel oldu.
Bekle. Sen set çekerim sana gel. Sana set çekerim. Ee, hiç eşyan yok şu an senin değil mi? Hiçbir şeyin yok. Tamam.
Hop.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bak o zaman görev dağılımını söyle Berat sen bir de.
Ee, kanka
Bunları alacağım.
Ben şimdiden başlıyorum.
Okşi, Okşi yapıyor.
Tamam.
Okşi belediye binası yapıyor.
Tamam kanka be- belediye binası haritadaki yerde mi olacak peki? Okşi.
Haritada
Bekle bekle gitme.
Onu
Gitme.
harita.
haritadaki yerdeki yaparız. Ben şu an şey yapacağım.
Ha, konsey.
Konsey yapacağım onu.
Tamam konsey o zaman evin buraları bir yere yap ya. Mesela buraya buraya çimli, çimlerini falan alıyorum ben.
Buraya yapacağım. Tam buraya yapacağım.
Aga şey de yapabiliriz bak. Kılıç tatsana kanka. Şey de yapabiliriz. Mesela bir tane e, Cumhurbaşkanlık Sarayı var ya şu an. Onun içinde mesela her şey var. Onun gibi de yapabiliriz.
Hı. Aga bu arada şey biz hani sana bir tane atmıştım ya D M'den bir tane harita. Hatırlıyor musun Vera?
Aa,
Neyse kanka işte o haritada bir tane böyle şey <laughs> uç, uçan adada bir tane saray var. Onu yapıp o Cumhurbaşkanına verek mi?
onu yapamam.
Hı?
Bir saniye. Ee, tamam da kanka ben harita odası yapayım mı?
Harita odası ooo yap kanka.
Çerçeve yapmasını bilen var mı? Ben yapımını bilmiyorum ya.
Ben biliyorum. Ama deri lazım.
Ortaya deri, etrafına çubuk.
Deri lazım.
Ortaya ne koyuyorduk?
Ortaya deri.
Ortaya ne koyuyorduk?
Kanka deri atayım. Bu
Deri.
Deri deri.
arada şey zamanı time set çekme.
Heh.
altı tane deri, deri attım kanka.
Neredesin? Ha tamam bana atmış.
Arkandan attım. Kanka bana da bir görev versene ben de bir şey yapayım.
O. Kanka sen de Cumhurbaşkanlık Sarayı için şey kas o zaman. Malzeme.
Malzeme.
Ben de ben
Evet, hiç odun
Acun.
de camiye başlayayım mı?
modun kalmadı.
Camiye başlayayım ben de.
Şey, bir şey diyeceğim.
Başla kanka.
O kişi, o kişi neyle yapacaksın kanka?
Ben on kağıtla yaptım kitapları.
Ben o bak a- şey yapıyorum.
Oh. Kanka al al al. Bobby Bobby kanka Beroli.
Konsey yapıyorum.
Al kardeşim kağıtları da attı. Tamam bak Eren camiye başlıyor. Ben de odun kasıyorum tamam mı?
Kuvarsların hepsini alıyorum ben bir tane şalk.
Tamam kanka.
Lan sesim gitti. <clears throat>
<laughs> Kanka kanka kağıtlar gidiyor bak al şunları. Abi bir dakika bana geldi. Dur atayım kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar çalışmaya çok güzel şekilde başlıyoruz hadi.
Aga bana birazcık odun lazım odun.
İnşallah.
Tamam odun dur bakayım. Odun vardı ya bayağı. Bitti mi oğlum onlar? Gel gel kanka depoda var hayvanat gibi gel.
Yok oğlum, hiç odunumuz yok.
Oğlum depoda var mı?
Nasıl oğlum?
Bana odun yapsana.
Milyon tane.
Ha ama huş var işte.
Ama şey kanka beyaz odun var. Beroli. O olur mu?
İşte sadece
E tamam, tamam, tamam. Ben, ben buldum. Benim envanterimde var.
Hı, tamam. Aga ben yukarı kendime bir sandık koyacağım bir tane daha. Fırın için malzemeler. Aa bir dakika. Fırın evini de öbür bölüm mü yapsak? Bu bölüm halledersek bütün şeyleri.
Olur.
Aynen tamam. Fırın evini de şey Murat biliyor o işi. Biz de başka şeyler yaparız. Oo yes.
Şimdi camiyi nereye yapıyoruz tam olarak?
ha, ben önce depoyu falan yaptım.
Kanka dur ben sana göstereyim onu o zaman. Arkadaşlar bu arada deli bir like atarsanız dört tane face cap.
Tablo yapıyor beyler. Tablo, tablo yapımını bilen var mı?
Tablo mu?
Yün var onun için herhalde.
Ha tablo, evet evet.
Dayı.
Yün.
Gel kanka Eren göstereyim sana.
Kanka ben tabloyu arkadan giriş için kullanacağım.
Aynen ben de onu, onu yapacaktım da. Gizli bir geçit yapayım oradan
Bir dakika kanka.
Hayır hayır şey için konseye arkadan gireceğiz ya.
girin.
Lan o da bir garip oldu ama.
Ha ya ya sporcu girişleri var ya şeyde. Onun gibi mi?
Ya işte sanki perdenin arkasından girmişiz gibi olacak, anladın mı?
Ha, anladım tamam.
Gel kardeşim. Kanka bak buraları bir yere yap bak. Buraları düzlersin falan böyle.
Ha?
Tamam.
Tamam mı? Eren, Eren'e diyorum.
Şuralar iyi.
Tamam kardeşim burası sende.
Başka ne Bir tane yeter.
Sen küreği iyi olan biri küreğini verebilir mi bana?
Kardeşim bende S R bir verimlilik beş var ama kırılıyor.
Babuş az. Verim, verimlilik beş, servet bir.
Versene versene versene. Versene versene.
Ama benimki kırılıyor kardeşim.
Ne?
Beyler harita
Ah.
Benimki de kırılıyor fena.
nasıl yapılıyor? Harita nasıl yapılıyor?
Ha?
Harita.
Abi tabi bilmiyorum.
Lan okçu.
Okçi babuli.
Pardon pardon yanlışlıkla geçti. Yanlışlıkla geçti.
Aha, yanlış eli kaydı.
Vallahi elim kaydı bu arada. F C basayım.
Lan bu ne dondum.
F C basacakken F üç F dört yaptım.
Oğlum harita nasıl yapılıyor?
Harita. Dur bakayım ben bakayım internetten.
Ben harita yap, yapılıyor mu lan harita?
Yapılmıyor mu?
Harita yapılmıyor oğlum, bulunuyor.
Yapılıyor da la.
Hayır yapılıyor yapılıyor.
Yapılıyor. Kitapla mı yapılıyordu? Ay yok kanka, harita, kanka harita masasında yapmıyor
Ne çok ne biz ya.
Ha tamam dur dur kanka.
musun?
Oo bir dakika oğlum. Pusula koyacağız ortaya. Etrafını kağıtla koyacağız da pusula nasıl yapacağız?
Ha, ha evet.
Dur
E,
Sonra
bakayım pusula nasıl
pusula
har- harita masasından büyütüyorsun.
yapılıyordu?
redstone kanka, ortasına kanka, ortasına redstone etrafına demir koyunca pusula oluyor diye.
O sırada bilenler.
Değil mi?
Tamam ben şey pusula yapayım mı Berocin? Berocin.
Yap. Yap sen de pusula. Kaç tane pusula lazım biliyor musun? Altı.
Oldu tamam. Demir var mıydı bize? Dur bakayım.
Vardı oğlum.
Var oğlum.
Aklıma çok fenasal bir şey geldi bu arada.
Bayağı var.
Vay altmış dört tane var.
Oğlum. Biz, bu arada bizim şey bizim pla, e, botanik bahçesinde inelim bayağı ya.
Dayı.
Onu boş bıraktık abi. Yaptık o kadar.
Aynen şey o bizim farm bölgesi vardı ya.
Farm da yaptık.
Oraya da bir şey.
Aynen farm da yapmış.
Onu da düzeltmek lazım. Şimdi bu şey nasıl yapılıyordu kanka?
Ya Ayasofya biraz büyük değil mi ya?
İşte büyük yapacaksın.
Ayasofya yapabilir.
E kanka ama biraz zor olmaz mı?
İşte zor zi- zaten.
Evet oğlum.
Kolay kolay diyen olmadı ki.
Gerçekten şey. Yani biraz fazla zor değil mi bak?
Tamam işte fazla zor zaten.
Abi bir dakika tamam.
Kolay diyen olmadı.
Oğlum zaten uğraşacağız ya, bir şey olmaz oğlum.
Se- Oğlum oğlum ben dedim ona. Oğlum ben dedim kan ya kanka sana. E, biraz zor kaçabilir, bitiremezsin falan. Yok oğlum başlayayım ben dedim ya.
Ya ben bu kadar şey yani neyse boş ver babuli inşallah.
Dayı bir dakika şimdi yemeğe şunları salladık. Berocan şeyleri alsana, kağıtları. Hop.
Abi harita işte harita yerine nereden gidilsin?
Ağlamıyorum.
Bir dakika, böyle değil.
Bilmem dayı. Sen kafana göre yap ya. Güzel görünen bir yere yap kardeşim.
Tamam.
Orada yarım, o- yarım ekranda oynuyorum şu an.
Hop harita. Boş harita. Bu haritayı nasıl dolduruyoruz?
Ya kanka haritayı işte ben ayarlayacağım sana.
Açıyorsun.
Aa düzelttim.
Doldurmayacaktın. Bir tane daha yap o zaman.
Aa oğlum çok güzel gözüktü. Al kardeşim.
Atsana.
Ama öbür tarafları biraz gözükmüyor gibi oldu ama güzel güzel.
Kanka bir tane daha yap.
Tamam arkadaşlar. Şimdi kaç tane lazım bundan? Altı tane mi?
Abi Minecraft odun kesici gelsin ya.
Altı.
Odun kesici ne oğlum?
Taş kesici var ya, odun kesici de gelsin.
Ha, aynen aga. Lazım.
Kanka sen bir tane daha yap.
Şunları koy kardeşim. Ha, yapıyorum babuli.
Altı tane yap. Ben. Çünkü bunu doldurdun. Beyler bir şey diyeceğim. Bir tane harita kaç tane ya, e, blok kaplıyor biliyor musunuz?
Bir.
Ee, niye olmadı oğlum bu?
Ona göre.
Ha, bir dakika.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ki şu an?
Ha, şu bir.
Ya şu girişi haritayı yapmaya mı çalışıyorsun?
İki. Yok oğlum.
Aynen güzel bir yer yapmaya çalış.
Aynen tamam. Üç. Dört etti babuli. Şu beş.
Oğlum bir şey fark abi.
Altı. Tamam altı tane attım kardeşim.
Berat bir konuşsana Berat.
Al.
Berat
Efendim?
bir konuşsana.
Ne oldu?
Oğlum Berat'ın Berat'ın sesi <laughs> evet.
Dur bak se sesini birine benzetecek şimdi izle.
Oğlum Aras'ın sesine benzettim ama.
Oha alakası yok lan.
Oksijen ben aslında arasında saklıyorum.
Dın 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 dın.
<laughs> Bir an bir, bir düşününce aklıma geldi de şimdi, şimdi duyunca aklıma alakası yok.
Bu da harbi alakası yok ya. Vallahi bak. Yok oğlum. Şimdicik. Beroli nereye yapacaksın sen onu kardeşim?
Kanka ya gizli bir yer yapayım ya da direkt şu girişi map diye.
Map nasıl oğlum? Şimdi ne yapacaksın ki oğlum tam olarak?
Dur kanka dur. Her şunu göstereyim ben.
Arkadaşlar Mindfuck durumları geçiyorum şu an. Bu Eren Usta Döner Usta çalışmalara başlamış kardeşim.
Harbi aga.
Dur bakayım ne oluyor. Ben de öyle müfettiş gibi geziyorum. Oy bu ne oğlum?
Odun at, Emo.
Ne yaptın sen?
Bekle kanka bekle.
Emo odun atsana.
Dın dın dın. Aga ne renk lazım?
Normal normal.
Tam depoda var hayvanat gibi. Ama şey beyaz var depoda.
Beyazı nereden kastın hocam?
Bilmiyorum ki şey. Bu Lego bir ara şey yapıyorduk kanka.
Emo yün var mı yün? Emo yün var mı? Bir tane var.
Yün var kardeşim. kırk beş tane al.
Bir tane. Bir tane.
Kanka şey.
Bir tane. Bir tane.
Bana mı geldi bana? Dur abi al.
Ben bir tane at.
Kanka şey. Behlül bir ara köye gitmişti ya trade yapmaya. Oradan kasmış. Al attım. Bak at evinin önüne attım. Gel gel gel. Neyse gel alırsın sen oradan ne. Al kardeşim atıyorum ha.
Bu arada bize altı tane lazım hem harita. Şimdi bir düşündüm de.
altı tane yapmadım oğlum zaten.
Aa işte dokuz tane beynim.
Ha be dokuz tane mi?
Oğlum bir yerlerden zombi sesi geliyor ama.
Şş, o zaman dur dur. Bu şeker kamışından yapılıyor değil mi lan? Bizim burada hayvanat mı var abi? Hop. Bu arada bizim şu farmı da birisinin halletmesi lazım. Bir çalışmıyor.
Diğer deri, deri verebilecek var mı deri?
Deri ineklerden alırız.
Yeri bence kimse de yoktur. Evet evet ineklerden hallet.
Ya olmazsa dünya turuna çıkıp inek alırız. Elitrayla uçarız.
Oğlum gerek yok ki zaten inek var ya.
Oğlum bizim ineklere ineklere makasla tıklayınca oluyor mu ki oğlum?
İnek farmımız var ya.
Hayır geçti.
Yok yok. Tamam oğlum işte çok fazla ço- çoğaltırız.
Aynen yani öldürmen gerek.
Kalan gereksizleri olur.
Hı, tamam.
Lazım oldu o kadar.
Kardeşim bak sana çok deli bir şey atıyorum al.
Ben Ayasofya Camii'nin minarelerin üstü için falan şey andezit topluyorum.
Bir dakika. Kanka onu direkt evin önünde yapmasaydın lan.
Bu kadar yeter ya.
Direkt bak. Şuraya yapsana Burak. Buraya buraya.
Şu an
Biri kendine T P'leyebilir mi beni?
gösterme amaçlı yapıyorum.
Tamam.
Eren o değil de bu kuvars yer mi cami?
Ne?
Çok çok yakın değil mi oğlum bu?
Ama bak şöyle.
Yani orası en öndeki yer.
Aa aga oğlum çok iyiymiş.
Tamam oğlum işte.
E bunları birleştirince oluyor mu şimdi?
<laughs> Emo dur dur.
Evet yani aynıymış gibi gözüküyor. Durma.
Ha kanka bak sana hayvanat gibi şey attım.
Ortaya ortaya bunu koyacağız.
Oy haritaya bak be. Ama bu şey çok şey oldu la. Yarısı gözükmüyor bak haritanın. Onu nasıl yapacağız?
Beyler bir harita kaç blok kaplıyor onu biliyor musun?
Ya kum var mı bizde?
Kum yok. Getireyim mi?
Olur.
Tamam böyle direkt trene biliyorum gidiyorum vallahi. Arkadaşlar bu metro hattımız da baya güzel oldu ya. Değil mi Agay?
Nerede?
Gidiliyor.
Hı? Ne oldu kardeşim?
Metroya gidiliyor.
Kanka bizim o şey denizin oraya gidiliyor. Orada da balıkçı evi falan var ya, direkt onun önüne çıkıyor.
<laughs> dört Aralık kaç tane lazım kum?
Aga bir stack falan yeter büyük ihtimal.
Tamam babuli. Arkadaşlar bu arada buraya bir tane de villa yapacağız.
Harita nasıl yapılıyordu lan? Lan.
Kanka şey, ee, şey pusula etrafına da şey kağıt.
Pusula nasıl yapılıyor?
Pusulayı da bak şey böyle bir baklava şekli çiziyorsun demirlerle, ortaya da şey pusula koyuyorsun. Ay pusula koyuyorum diyorum.
Baklava şeklinde babuş.
Redstone koyuyorsun. İşte değişik.
Tamam aga yeter. Ema toplama gerek yok. Topladım ben.
Sonra yeter.
Benim ne yapıyor?
Kanka şey baklava şekli çiziyorsun demirlerden, sonra ortasına da redstone koyuyorsun.
Hayır kanka. Etrafını sarmıyor musun tamamen?
Ha, kareyle mi yapıyorduk? Kare mi sarıyorduk? Yok oğlum şey
Öyle.
Redstone'lar nerede beyler? Redstone'lar neydi? Neydi? Neydi?
redstone ortada oluyor. Dur bir yanına gelip göstereyim la ben sana. Anlamadıysan kardeşim.
Ha, redstone.
Aga neredesin?
Buldum redstone.
Eren. Tamam. Eren Eren.
Ha.
Lazım mı kardeş daha? Şey.
Yok yok.
Bu arada demirimiz hiç haberiniz olsun burada yani.
Ben aldım ben.
Demir bitiyor mu?
Demir hiç yok, hiç şu an.
<laughs> Çünkü bütün demirleri üstünde alıp götürmüş onu.
Siz
Kanka
Zırhla diyorum Emma dızlayıcı mısın da? He. O demir...
pusula nasıl yapılıyordu? Bir daha söylesene be.
Dur dayı ben senin yanına gel gelip sandığa koyacağım nasıl yapıldığını. Direkt şöyle çıkalım. Sen neredesin şu an?
Ben şu an tarladayım, yemek lazım.
Tamam gel gel. Şuradaki bir tane boş sandık lazım bana.
Yemek lazım.
Ya siyah boyamız var mı ya?
Siyah boya.
Boyayalım mı?
bere boyamayız.
Ben öyle siyah boyanız var mı diye sordum belki.
Tabii oğlum.
<laughs> Dayı dur. Berocan göstereceğim bekle.
Beyler ben acayip acıktım. Şu koşamıyorum, o yüzden azıcık buğdayla şey yapacağım.
Dur dur sana atayım et gel.
Ekmek yaptım.
Ekmek için. Beray bak gösteriyorum nasıl yapıldığını. Sandığa tıkla kardeşim. Abi bir dakika.
Lan.
Dur dur.
Tıkla.
Büyük olmadı büyük olmadı. Redstone'ları salsana. Bak dayı şöyle.
Ar- arkadan gireceğiz
Gördün mü?
buraya.
Böyle kanka.
Tamam, demir at buraya.
Abi kürsüsü olan var mı envanterinde?
Attım abi al. Kürsü yok dayı da oha.
Bu ne oğlum?
Tahmin etmiştim envanterinde kürsü olmayacağını.
Ya Rickroll ne alaka aga? <laughs>
Abi, abi tablo öyle geldi işte.
Zırna düşün. Neyse aga ama bayağı güzel olmuş ha.
Kanka. Hayır bak ar- arkasına git onun.
Helal olsun.
Arka, arkaya git. Arkaya git.
Gördüm gördüm arkadan güzel gözüküyor da.
Bak gel. Hayır hayır bir gel bir gel.
Hı.
Hayır kanka bak buraya geleceğiz. Bak sen seyirci gibi otur orada.
Hı.
Otur orada. Oraya sandalye falan koyacağım.
Hı, oturuyorum böyle.
Dur. Orada değil orada değil kanka. Şurada falan sandalye olacak işte şuralarda.
Tamam oturuyorum babili.
Orada otur.
Tam sandalyeye oturuyorum kardeşim.
Bak. Tamam abi. Sonra ben buradan geleceğim böyle.
Ve
Anladın?
bir
Sonra işte vaatlerimi söyleyeceğim.
Tamam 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 tamam. Güzel kardeşim. Ne oldu Berocan?
tam tam bir şey yok. Ben halledeceğim.
Kanka hemen bir geliyorum bekle.
Tamam. Kardeşim bu camiye ne oldu ha?
Ve, e, ben beyler.
Hı?
Bana ta- tablo getirir misiniz varsa?
Tablo nasıl yapılıyor lan?
Kanka sandıkta bayağı yün vardı onlarla.
Hangi sandıkta işte?
Ben kırk beş tane atmıştım ya, dur. Şu şeyleri de keselim oğlum.
Berocan buğdayın var mı? Buğdayları versene Berat.
Kanka hep
Berberci Berocan yapalım abi. Dur.
Topladığın to- topladığın şeyleri versene buğdayı.
Hatırlıyor musun Berat o videoyu? Berberci Berocan'ı.
kanka ben şey yaptım. Ekmek.
Hayır, hepsini mi?
Aga botanik bahçesindekileri de mi topladın?
Açtım. Açtım aç.
Ben aldım onlarla inekleri çiftleştirip öldürecektim ya.
Yemek vermiyorsunuz ki bana.
<laughs> Bero abi üzgün.
Al yemek senin köpeğin olsun.
Vay. Kardeşim, kardeşim.
Kardeşim, kardeşim.
Dur dur şu botanik bahçesinden de aldınız mı lan şey?
Oğlum or oradakiler sömürmüş biri ama.
Bir daha diktiniz mi peki?
Ben, ben bir sunucuya girdim. Orada hiçbir şey yoktu. Onur'a göstermek.
Oha. Dur bakayım.
Hadi.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Oha harbi hiçbir şey yok lan. Kardeşim, kardeşim. Bir dakika oğlum. altı tane. Tamam havuç dikiyorum lan buraya. Canımı sıkmayın bak.
Oğlum buğday lazım.
Sallandım.
Ben bir tane buğdayım var. Bir tane daha olan var mı?
Tamam buğdayı da buğdayı da yukarı dikersin oğlum.
O tamam baya, burada baya buğday varmış chest'te. Ben inekleri çiftleştiriyorum babuş.
Şey ta tarla şeyi var ya depoda, onda mı vardı?
Yok babuş.
Nüfus artışı. Arkadaşlar bu bölümde böyle de çalışmalara devam ettik bakalım.
Bir tane de inek kestim. Helal et.
Hop şöyle dikelim şurayı.
Beyler çok önemli bir soru soracağım.
Burada bu. Hı.
Ha.
Ee, neydi? Tablo nasıl yapılıyor?
Bak ortaya yün, etrafına çubuk.
Ha, tamam. Eyvallah.
Bu arada biz bu şey botanik bahçesini büyütecek miyiz dayı? Ve buna şey gökyüzü gözlem yapacağız değil mi?
Botanik bahçe- bahçesini büyüteceğiz.
Lan. <laughs> Lan oğlum tren atarlandı gitti.
Abi şey bunlar benim vaatlerim.
Tren bak.
Olursam vergileri kaldıracağım.
<laughs>
Zaten vergi yok.
Vay seksen beş milyonun cumhurbaşkanı olacağım.
seksen beş milyonun.
<laughs>
Evet abi biz seksen beş. Lan buradan kim var burada?
La oğlum buradan <laughs> burada bir şey vardı değil mi burada?
Lan lan lan. Buraya.
Maden gidişi vardı oğlum buradan. Dur dur çekilin.
Ya
Dur dur dur.
Ben burada kaldım.
<laughs> S L S.
Lan.
oğlum ben buraya gizli yerin girişini yapacaktım.
Ağlama Pepe. Aga be. Kardeşim.
Şurayı
Aa buradaki daş kesicilere ne oldu lan?
kanka onları yukarı çektim.
Oğlum. Oğlum bunları niye yukarı çektin? Oğlum burada iyiydi la onlar.
Dur dur.
<laughs> Gel
Gizli yer ne olacak ki kanka?
kardeşim görürsün.
Bu arada Eren şu camlar pişiyormuş kardeşim, alırsın onları. Şu ışığı yakalım. Hı. Dayı ben ne yapacaktım en son? Ha, bir dakika. Ben şunları pişireyim bir yandan. O otuz beş tane et buldum kanka. Berat gel sana atayım.
Geldim aga.
Eren sen neredesin ha?
Aga birazdan yemek yiyecekmişim lan ben.
Zor tarayı. Al şimdi bir tane daha yemek ye.
Ha. Ay sağ ol babiş.
Harbiden.
Beyler bana bir tane büyülü kazma atabilir misiniz acaba?
Gel kanka atayım. Dur, direkt T P'liyorum seni. Hı? Oğlum.
Tepeli mi?
Oğlum burada niye bir tane bir tane çimen kırdınız?
Dayı neredesin?
Bak simetri haklılığım var.
T P'liyim mi sana?
Dın dın.
Dur kardeşim atıyorum.
Dın dın.
Kardeşim, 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 kardeşim.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın.
Eren ne anlatıyor?
Eren Baba'nın şarkı söyleme bence bir daha.
Harbi aga telif yeriz.
Bence de bu.
Şimdi telif falan yeriz.
<laughs> Direkt tag life yani. Şunları şöyle sallayayım. Hop hop hop. Dayı bu arada bal kabağı tarlasını yapalım mı? Ne diyorsun? Hı, kardeşim. Kardeşim, kardeşim.
Karşı.
<laughs> Kardeşim travması.
E nasıl camı nasıl boyuyorduk?
Direkt yanına boya koy kanka. Bu arada niye zamanı şey
Yanına değil. Etrafına.
Ha, yok. Evet tamam tamam.
yapıyorsunuz lan? Dayı zamanı yapmayın, direkt uyuyalım bak, hile yapıyorsunuz.
Etrafında derken ortaya
Ya abi kaç milyon tane kişiyiz.
Evet.
Nasıl yiyeceğiz?
Yak.
Harbi lan. Neyse tamam, sıkıntı olmasın. Arkadaşlar siz de kusura bakmayın bir zahmet ha.
Harbiden abi o kadar burada milyon tane şey yapmaya çalışıyor.
Atarlandı bak he. Aynen bak sizler için hayvanat gibi seri yapıyoruz.
Haritayı görmedikleri için bilmiyorum.
Aynen o haritada hayvanat gibi yaptık yani. Ve de şey yedi yüz bölüm süreceği için sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar o zaman bugün videomuzun sonuna geldik diyoruz. Diğer bölüm çalışmalarımıza devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.